Merhaba. Bugün Taksim'de halkımızın cinsellik üzerine nabzını ölçmeye geldik. Hadi başlayalım. Cinsellik üzerinde kadınların evlilikten önce cinselliğe girmesine ne diyorsunuz? Sizce doğru bir şey mi, yanlış bir şey mi?
Herkesin kendi zevki.
Öyle mi diyorsunuz?
Yanlış bir şey.
Yanlış bir şey.
Yanlış bir şey. Yanlış da değil, doğru da değil. Herkesin kendi zevki.
Teşekkürler. <laughs>
Evet, sizce kadınların evlilikten önce cinsel ilişkiye girmeleri doğru mudur?
Doğru.
Tamam. Teşekkürler.
Teşekkür. Kadınların evlenmeden önce cinsel hayata dahil olmasına yorumunuz ne? Sizce yanlış bir şey mi, doğru bir şey mi?
Bana soruyorsan bence doğru bir şeydir. Ee, o böyle zapturapt altına alınamaz. Zaten siz istediğiniz kadar alın. Doğa bildiğini yapar. Bu gizli saklı olur. Efendim aileden gizli olur. Çocuk gelin olur. Ondan sonra birçok birçok problemi beraberinde getirir. Onun için sağlıklı bir cinsel eğitimin verilmesi ve insanların öz, cinsel özgürlüğünün olması gerektiğini.
Çok teşekkürler.
Biz gelenekten gelmeyiz çocuklar. Ben kardeşim gibi düşünmüyorum. Ben biraz daha farklı düşünüyorum. Yani iyi bir cinsel eğitimle insanlar ne zaman kiminle beraber olacağını kendisi karar vermeli. Ama yine de e, yani bizim yaşadığımız toplumda bu biliyorsunuz evlenmeden önceki cinsel e, bir birleşim toplumsal baskılara ve çok büyük mutsuzluklara neden oluyor. O nedenle bu konunun çok iyi düşünülüp eğitiminin çok küçük yaştan başlatılması taraftarıyım.
Eğitim şart, iyi bir aile eğitimi.
Evet. Evet.
Teşekkür. Sizce kadınların evlilikten önce cinsel ilişkiye girmeleri doğru mudur?
Doğrudur.
Sizce? Doğru. Tamam, teşekkürler.
Soruyu net bir daha söyleyeyim. Yani kadınların evlenmeden önce yani o kadar ülke, bizim ülkemiz gelişmediği için yanlış. Ama hakikaten yanlış ya. Yani doğru ya <laughs> doğru diyemeyeceğim.
<laughs> Tamam, çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Cevabı söyleyeyim mi ona göre şey
Evet, sizce kadınların evlilikten önce cinsel ilişkiye girmeleri doğru mudur, yanlış mıdır? Tabii ki de. Tamam. Tabii ki de. Sizce?
Yani değil.
Tamam, teşekkürler.
It's okay. Um, the question is that, do you think for women to have sex before marriage, is it true or wrong?
Of course it's right. You need to know the man, you need to know who you're getting married with, you need to know if you like that person, if you like his intimate parts. It's something that in twenty-first century is very normal.
Okay, <laughs> thank you very much.
Thank Kadınların evlilikten önce cinsel ilişkiye girmeleri Doğru mudur?
Anlıyor ya. Kendi problemleri, kendi fikirleri. Herkes, herkes Hayır, hayır, kendi düşünceleri yani.
Yani bir problem midir?
İsteyen girer, isteyen.
Bence
Yani aslında olsa iyi olur.
Doğru veya yanlış. Her
Ee, evlilik öncesi kadınların cinsel hayata, cinsel ilişkiye girmesi doğru bir şey mi, yanlış bir şey mi?
Bence çok doğru yani, olabilir. Herkesin kendi kararı.
Sizce? Doğru bir şey. Teşekkürler.
Kadınların evlilikten önce cinsel ilişkiye girmeleri doğru mudur?
Yani kişiden kişiye değişir yani.
Değişir. Yani sizin fikriniz.
Bence olabilir yani, neden olmasın ki?
Teşekkür. Şu an çok sevindim. <laughs> Soruyorum. Başladı mı? Evlilik öncesi kadınların cinsel ilişkiye girmesi sizce doğru mu, yanlış mı?
Bayanlara sorulabilecek bir soru ama bence yanlış bir şey değil. Yani en azından kendi fikrimce düşünüldüğü zaman bence bayanların cinsel ilişkiye girmesi yanlış bir şey değil. Çünkü herkesin kendi yaşamı ve herkesin kendi yaşam tarzı. Buna karışamayız.
Çok teşekkürler.
I was Turkish for you. Sizce kadınların evlilikten önce cinsel ilişkiye girmeleri doğru mudur?
Oh, can I just quickly find out? No.
You ask me in English?
Okay. <laughs> Okay. So do you think is it okay for women to be into a, a sexual relationship before marriage?
Yeah, they should be.
Okay, so it's okay for you. Okay. What about you?
Are you
Yeah.
Yes.
Yeah, I think so. Okay. Is that it? Yeah. Direkt cevap.
Evet.
Direkt cevap verin.
Ne? Sorun, sorun da.
Sormama tekrar gerek yok.
Sizce, cinsel, sizce evlilik öncesi cinsel ilişkiye girmeleri doğru mudur?
Doğrudur.
Çok teşekkürler.
Türkçe projemiz için. Sizce kadınların evlilikten önce cinsel ilişkiye girmeleri doğru mudur?
Bence bir sakıncası yok.
Tamam.
Doğru ya da yanlış diye düşünmüyorum.
Yani hani hep toplumumuzda bir baskı vardır ya.
Ben doğru ya da yanlış diye değerlendirmiyorum. Bence yani sakıncası
Tamam, teşekkürler.
Soruyorum. Sizce kadınların evlilikten önce ilişkiye girmesi doğru mu, yanlış mı?
Bence yanlış tabii ki de, ilişkiye girmemek lazım.
Çok teşekkürler.
Ee, sizce kadınların evlilikten önce cinsel ilişkiye girmeleri doğru mudur?
Neden olmasın?
Tamam, teşekkürler.
Lan çekme, düz çek böyle.
Tamam.
Burun şeyi var.
Evet. Soru. Ee, evlilikten önce kadınların cinsel ilişkiye girmesi sizce doğru mu, yanlış mı?
Bence yanlış. Çünkü zaten dinen bir yanlışlığı var. Başka türlü kadınların özgür seçimine bırakıyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler. Relationship before marriage.
En Tamam.
Sor.
Ee, sizce kadınların evlilikten önce cinsel ilişkiye girmesi doğru bir şey mi, yanlış?
Kendi düşünceleri.
Güven, güven açısından değil.
Yanlış değil mi? Yanlış. Yanlış. Tamam. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Tamam. Şey, sizce kadınların evlilikten önce cinsel ilişkiye girmeleri doğru mudur?
Seni karışmaması gereken bir şey o kendisiyle ilgili.
Bence seviyorsa doğru yani. Tamam.
Çok teşekkür ederim. Sizce evlilikten önce kadınların cinsel ilişkiye girmesi doğru mu yanlış mı?
Bence yanlış. Çünkü yani kadının daha özel hisseder bence. Erkekle, erkekle erkekle daha kendini
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Kabul etmedik ama niye çekiyor?
<laughs> Sor Tulya.
Sizce kadınların evlilikten önce cinsel ilişkiye girmeleri doğru mu?
Doğru.
Tamam, teşekkür
Cinsel hayata girmesi evlilikten önce doğru mu yanlış mı?
Yanlış mı?
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Sizce kadınların evlilikten önce cinsel ilişkiye girmeleri doğru mu?
Bence şöyle. Doğru ama değil.
O ne demek?
Açıklıyorum. Şöyle, bence belli bir yere kadar doğru. Ama ondan sonrası evliliğin bir anlamı kalmaz. Hani evliliğin farklı olduğunu göstermesi için hani cinsel ilişkinin de bir yere kadar olması gerekiyor. Ondan sonrası zaten ilişkinin hani belli, evlenmeden önce hani belli yere kadar hani dediğimiz onlar olabilir ama onun dışındakiler bence evlilikten sonra
Yani siz de toplum bir yere kadar.
Bir yere kadar.
Bir yerden biraz karışık oldu.
Yani demek istediğim şey cinsel ilişki hani bir yere kadar yapılabilir. Ama onun dışındaki olacak şeyler daha ilerisi evlilikten sonra. Evet, ön sevişme.
Doğada, doğada
Sen niye ben açık konuşmak istemiyorum, sen de
Teşekkür
Evet, ama ben de size bir soru soracağım.
Ama ilk ben soracağım. Ee, evlilik öncesi kadınların cinsel ilişkiye girmesi sizce doğru bir şey mi?
Doğru değil bence.
Niye peki? Toplumsal baskı yüzünden mi veya ahlaken mi yanlış?
Ee, toplumsal baskı değil ama e, ne bileyim bizim yörelerimizin ahlakına uymuyor.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
<laughs> Sizin sorunuz neydi?
Ben size soru sorayım. Ee, fal baktırmak ister misiniz?
Yok, hiç inanmam fallara. Bence dünyanın en saçma şeyi.
Fal baktırmıyorsanız bizim falcımız aynı zamanda hocadır. İstiyorsanız bir dua
Tamam. Teşekkürler.
Teşekkürler. Sizce kadınların evlilikten önce cinsel ilişkiye girmeleri doğru mu?
Çok güzel bir soru.
Yani evet ama
Kimine göre doğru, kimine göre yanlış.
Evet, yani fikirleri alıyoruz.
Kişi etiğiyle alakalı bir şey. Yani doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Çok genel bir cevap oldu belki ama.
Evet, yani birazcık hani toplum baskısıyla alakalı soruyoruz aslında.
Ya bence herkes e, özgür iradeye sahip, bu yüzden kendi kararlarını kendileri verebilen bireyler olduğu için kendileri için doğruysa doğrudur.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Tamam.
Soru. Ee, Sizce kadınların evlilik öncesi cinsel ilişkiye girmesi doğru mu, yanlış mı?
Nasıl diyeyim? Yanlış, yanlış büyük ihtimal.
Toplumsal baskı yüzünden mi yoksa hani ahlaki bir neden mi?
Top, top, toplumsal baskıdan.
Tamam. <laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler.
Oldu mu?
Evet.
Olmadıysa tekrar çekelim.
Oldu.
Oldu, teşekkür.
Yani doğru mu değil mi gibi bence bunu şey yapamayız ama hani yanlış bir şey değil bence. Ya bence bu olmalı yani değil. Seçim bence. İnsana özgü bir şey.
Çok. Sizce kadınların evlilik öncesi cinsel ilişkiye girmesi doğru bir şey mi, yanlış mı?
Kadınlar için e, zarar, yani kadınlar biraz ne olursa olsun hani doğası gereği güçsüzler. Bunu kabul edelim ve etmeyelim, bu böyle. Yani hiçbir zaman bir erkek kadar tam eşit haklara sahip olabiliriz, çalışabiliriz, bir sürü şey olabilir. E, kadınlar e, açısından zararlı, yani nasıl söyleyeyim? Kadın Toplumsal görüş dedi.
Toplumsal görüş.
Kadın daha e,
Toplum çok büyük bir etken ya.
Duygusal. Yani kadın daha çok yaralanır. Yani dinini, işte toplumunu, şunu hepsini geçtim. Kadın yaralanır. Onun için olmamalı.
Çok teşekkürler. Okay. Do you think for women to have a sexual relationship before marriage, is it true or wrong?
True.
True. <laughs> Okay.
Okay.
Thank you.
Thank you. Yeah. Evlilikten önce cinsel ilişkiye girmeleri doğru mudur?
Ya kişiden kişiye değişiyor. Kişiden kişiye değişiyor.
Yani evet.
Hayır. Olamaz.
Yani evlilik, evliliği
Evlilikten, aynen evliliği beklemeli. Tabii ülkeden ülkeye değişiyor bu. Türkiye'de eğer Müslüman bir ülkede yaşıyorsak bunun olmaması gerekiyor. Eğer mesela Rusya gibi başka Müslüman olmayan bir ülkelerde olabilir.
Yani ama sonuçta kadın kadın değil mi?
Ya kadın kadındır da işte bazı dini kısıtlamalar var biliyorsunuz. İstiyorsanız Müslümansınız anlatayım. Yani dini kısıtlamaları olduğu bu ülkede bunun olması yanlış mı?
Tamam. Teşekkür ederim.
Sizce kadınların evlilik öncesi cinsel ilişkiye girmesi doğru bir şey mi, yanlış mı? Sizce?
Ne demeyi anlamadım.
Yani neden yanlış sizce?
Ne dediği gibi.
Evet, evlilikten önce.
Bence yanlış, doğru.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Hem de çok yanlış benim. Yani bizim şeyimiz, Bizim toplum için çok yanlış.
Bizim toplum için. Çok teşekkürler.
Teşekkür
Sizce kadınların evlilik öncesi cinsel ilişkiye girmesi doğru bir şey mi?
Değil, değil.
Peki toplumsal baskı yüzünden mi yoksa?
Dini gerekçe, dini gerekçelerden.
Dini gerekçelerden dolayı. Örf adet.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Röportajımızın sonuna geldik diyorum.
Evet, şimdi günün sonuna geldik.
Ee, bazen beklediğimiz cevapları aldık, bazısında da alamadık.
Genel olarak bu yanlıştır cevabını elde ettik. Güzel bir gündü.
Sonuç olarak toplum baskısı demek insanların kişiliğinin önüne geçebilen bir şey.
Genelde verilen cevaplarda ülkenin etkilediğini gördük. Öyle. Teşekkürler.